İşte, <laughs> oğlum var ya bak.
Kankacığım yok ya, siz takılın.
Neden lan? Selin'le mi konuştun? Beğenmedim yoksa?
Hiç göstermedim ki.
Hayda neden ya?
Gitmesi lazım Sinan. Kızın hayalleri var, peşinden koşmak istiyor. Oğlum var ya, o yaptığı keki yedim. O kadar güzeldi ki. Selin çok başarılı olacak. Biliyorum yani. Ona engel olmak istemedim.
Sen seviyorsun bu kızı değil mi?
Herhalde yani. Zaten o yüzden gitmesini istiyorum. O şekilde daha mutlu olacak. Burada böyle. Abi ben bir çıkayım dışarı, hava alayım. Gezeyim, bir şey yapayım.
Özleyeceğim burayı.
Tamam şimdi dramatize etme ya. İstediğin zaman gelirsin zaten.
Gel sana şöyle bir doya doya sarılayım ya.
Ya izin ver ben bırakayım seni.
Hayır, hayır. Ben sevmiyorum öyle havaalanı temalı vedalaşmaları. Vedalaşmaları da sevmiyorum. Kimseyle de vedalaşmadım zaten. Sen torpillisin.
Peki öyle olsun. Bak odan hazır. Hiç bozmayacağım. İstediğin zaman gel, tamam mı?
Biliyorum canım kuzenim. Sen dünyanın en iyi ev arkadaşısın bu arada.
Evet. <laughs>
Tamam o zaman. Ben Oğuz'u göremedim, bulamadım. Sen benim yerime sarılırsın, olur mu?
Yani çok garip olacak ama tamam yapacağım. Belki o da vedalaşmaları sevmiyordur.
Belki. Hoşça kal.
Hoşça kal. Dikkat et.
Dışarıda kalan donuyor soğuktan.
Oğuz'a çok üzüldüm ya. Beraberken çok güzel değiller miydi? Keşke böyle olmasaydı.
Ben de çok üzüldüm kardeşime. Böyle göz göre göre ayrı kalmaları ne bileyim. Birbirlerini severken. Büyük çaresizlik.
Allah Allah. Sende var mıydı öyle şeyler? Sevilmek, sevmek, terk edilmek, üzülmek falan.
Vardı bende de ya bir zamanlar.
Var mıydı gerçekten mi?
Evet. Ama işte ne kadar seversen sev, gitmesine engel olamıyorsun bazen. Ya.
Ne oldu ki?
Biz birlikteyken bir kaza geçirdi. Günlerce başında bekledim hiç ayrılmadan. O kadar korktum ki onu kaybedeceğim diye. Sonra gözlerini açtı, bana gülümsedi.
Sonra?
Gitti.
Nasıl yani?
Babası yurt dışında okumasını istiyordu. <laughs> Biliyor musun? Onda hayal ettiği bir okul vardı. Gitmesini hiç istemezdim. Ama böyle onun için daha iyiydi. En doğru olan buydu. Orada onun için daha güzel bir gelecek vardı. O yüzden gitmesini istedim. Sustum.
Yaygın bu yangın
Hayat bazen ayırıyor işte insanları. Bazen şans tanımıyor.
Yapıyor hayat bazen öyle.
Dışarıda kalan donuyor soğuktan. Dışarıda kalan donuyor soğuktan.
Bazen de o şans tanımıyor.
Oğuz.
Aşk kırımı, eskilerin ayıbı mı,
Sen ne yapıyorsun burada? Uçağı kaçıracaksın.
Bunlar çok güzel.
Kıyıdan kopa kopa derine indik.
Ben senin yanından ayrılmak istemiyorum.
Kıyıdan kopa kopa derine indik.
Dünyayı böyle elimde tutarken seninle koşmak istiyorum.
Hey, derine indik. Hey, derine indik. Derine indik. Hey, derine indik. Hey, derine indik. Hey, derine indik.